Her şeyin fiyatının olduğu gibi t-shirt fiyatları da almış başını gitmiş. Yani birkaç ay önce bir mağazaya girdim. Böyle standart bir t-shirt beş yüz lira falandı herhalde. Ee, biraz daha böyle marka olunca bin lira, iki bin lira falan diye gidecek herhalde. T-shirt dediğimiz alt tarafı en basit kıyafetlerden bir tanesi. Vodafone'da şu yetmiş liraya satılıyordu. Ee, bir de kupon e, kullandım. Öyle olunca elli beş liraya geldi. Satın aldım. Bike Style özel taşı, tasarım t-shirt diyor. Ben kendime kendime normalde giysi pek almam. T-shirt de hiç almam. Ama madem hani beş yüz liralar varken işte böyle yetmiş veya daha az bir t-shirt buldum. Alayım bakayım dedim. İşte Bike Style'dan da anlaşılacağı gibi üzerinde bisiklet figürleri var. Son kalandı bu arada. Yani tükeniyordu. O yüzden herhalde bir de ucuzluk vardı. Small bu arada. Dolayısıyla herhalde daha büyükleri tükenmiş. E benim bedenim çok büyük değildir. Gerçi çok small olursa da belki küçük gelebilir diyeceğim ama bakıyorum şöyle. Yani bu bana tamamen uyacak bir t-shirt. Arkasında hiçbir şey yok. Önünde de şu bisiklet figürleri var ama aynı zamanda da haftanın günlerini söylüyor ve ilginç bir şekilde Perşembeden başlıyor. İlk bu bir ay herhalde. Bakıyorum şöyle. Evet, bu Şubat ayından bahsediyor aslında. Şimdi fark et. Yo, Şubat ayı mı? Yo, Şubat ayı da değil. Anlayamadım ya. Bu hangi ay? <laughs> Neyse. E, Şubat ayı olabilir. yirmi dokuz Şubat hatta olabilir. Çünkü üç kere yedi yirmi bir. sekiz ekleseniz yirmi dokuz olacaktı. Yo. dokuz ekliyor. Değil mi? Evet, dokuz ekliyor, otuz. otuz günlük. Hayır, Şubat ayı değil bu. Anlayamadım. Yani belli bir esprisi varsa, bunun hani arkasında yazan e, önemli bir şey varsa siz bana söylersiniz. Evet işte. Yani yetmiş liraya satılan, benim de elli beş liraya aldığım standart t-shirt kumaşı normal bir kumaş. Böyle bir özelliği falan yok ama yani beş yüz lira nerede ya? T-shirt ya. T-shirt bile ne hale gelmiş.